Merhabalar, yeni bir Ana Baba Okulu videosuyla birlikteyiz. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bütün anne babaların ağırlıklı olarak yapmayı arzu ettiği bir konu var. Çocuğumuza bir şeyler öğretelim. Elbette çocuğa bir şeyler öğretmek anne babanın belki de bir sorumluluğudur. Ancak bunun dozuna ve yapıldığı zamana baktığımızda karşımıza bazı durumlar çıkıyor. Çocuğumuz özellikle on, on bir, on iki yaşlarına kadar soyut düşünme becerisi yetişkinler kadar gelişmemiş olacak. Durum böyle olunca çocuğunuz sizin söylediğiniz her şeyi söylediğiniz detayda anlamayabilir, hatta büyük çoğunlukla anlamayacak. Peki anne babaların gayretine biraz bakalım. Anne babalar gerektiğinden çok daha fazla gayret gösteriyorlar ve bilmiyorlar ki bu gayretlerinin yüzde altmışı, yetmişi, belki de sekseni boşa gidiyor. Örnek vermek gerekirse, bütün anne babalar bir öğretme telaşı içindeler. Örneğin çocuğunun dişlerini fırçalamasını isteyen bir anne ya da baba şöyle uzun uzun açıklamalar yapıyorlar. Evladım, dişini fırçalamazsan bak dişinde çürükler oluşur. İşte bu çürükler oluştuğu zaman diş doktoruna gitmek zorunda kalırız. E belki biraz canın acır. Hem hijyen, ağız sağlığı içinde zaten dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Hem bak her gün baban, her gün annen dişlerini fırçalıyor. Abin ya da ablan da fırçalıyor. Dolayısıyla senin de fırçalaman lazım çocuğum. Şimdi bunu altı yaşındaki bir çocuğa anlattığınız zaman çocuğun zihninden geçen ne biliyor musunuz? Acaba diyor bu kadın yani annesi, bu adam yani babası ne anlatıyor bu kadar uzun uzun diyor. Hijyen dediğiniz sözcüğün çocuğun düşünce repertuarında bir karşılığı yok. Veya diğer anlattığınız bu ağız sağlığı, efendim uzun uzun yaptığınız açıklamaların çocuğun düşünce dünyasında bir karşılığı yok. Hatta bazen anne baba diyor ki, anladın mı çocuğum? Çocuk ciddi bir şey anlatıldığını fark ettiği için hı diyor ya da anladım diyor. Ertesi gün gene dişini fırçalamak istemiyor. Anne baba bu defa sinirlenmeye başlıyorlar. Evladım biz sana dün uzun uzun anlattık, sen de anladım dedin. Şimdi niye aynı şeyi yapıyorsun? Gelelim bunun altında yatan ana fikre. Bir, çocuğunuza uzun uzun anlatmayın çünkü anlamayacak. Ama peki Levent Bey sağlığını düşünmeyelim mi? Diş sağlığını düşünmeyelim mi? Elbette düşün.
Çocuk iki şekilde öğrenir. Bir, kısa ve basit komut cümleleriyle. Örneğin, hadi canım dişimizi fırçalıyoruz. Çocuğunuz canı istemedi. Çocuğum sağlığımız için gerekli. Temizliğimiz için gerekli. Hadi bakalım. Bu kadar. Çocuk bunu anlayacaktır. Veya ikinci yöntem, çocuğunuzun bunu öğrenmesi için sizi dişinizi fırçalarken görüyor olması gerekir. Sizin yapmadığınız veya davranışınızla örnek olmadığınız bir konuya çocuğunuzun ilgi göstermesini beklemeniz fazla iyimser. Yani çocuğa sözünüzle değil, davranışlarınızla örnek olmanız gerekir. Sürekli çocuğa bir şey öğretme gayretinizin aslında önemli bir bölümünün havaya gittiğini, yani çocuğunuz tarafından anlaşılmadığını anlatan videoyu lütfen bekleyin. Yakın zamanda bu videoyla karşınızda olacağım. Benimle kalın ve beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.